Evet. Evet, olmadı mı abi? Olmadı mı? Hadi. Ee, neden böyle oldu? Yapamadık mı abi? Bir daha mı yapacağım? Of, tekrardan yapacağım abi. Ben anlamadım burada nasıl plant bug yapacağız. Yani oradaki desibeli düşük mü yapmamız gerekiyor? Evet, düşük yapmamız gerekiyor. Lanet olsun, ben kafama sıçayım. Tekrardan abicim deniyoruz. Hatta ben mouse'la deneyeyim. Ha dur. Evet, hadi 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 hadi. Güzel. Bunu da yapalım. Vaktimiz kaldı mı? Dur hemen deneyelim. Hop. Güzel güzel güzel. Mouse'la çok kolay oluyormuş bu. <laughs> E bir dakikamız kalmıştı. E tamam. Güzel. Yavaş yavaş. Yine bu sefer ters yöne tabii ki. Vidaları elimizle mi yaptık? Neyle yaptık? Güzel. Şimdi kapıyı kilitleyelim. Dur. Pick the lock. Ha. Bunu bir de kıracağız şimdi. Aa bir dakika. Heykel mi var orada? Evet. Bir heykelimiz daha oldu. Şimdi bir kapıyı da kıracağız. Nasıl kıracağız abi? Hafiften. Evet. Neye basacağım? Sol. Evet abi. Evet. Güzel. Bir daha. Evet. Hadi. Hadi az kaldı. Az kaldı. Az kaldı. Güzel. Hadi hadi. Vaktimiz kalmadı anasını satayım. on saniye kaldı ya. Koş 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 koş. Güzel. Geçtik görevi de. Co-op Experience geliyor ve level ikiyim. Hayırlı olsun beyler. Upgrade'imizi yapalım hemen. Bakalım. Neymiş bu abi? We can enter slow motion aiming while leaping from a vehicle at high speed var. Oha manyak bir şey. Hemen alıyorum. Bunu yapmam lazım. Yukarıdaki silahları sonra geçeriz abicim. Melee training'i zaten öğrenemiyoruz. Şu anda öğrenmeyi de ama şey niyetim yok. Bokumuz çıkıyor abicim. Şimdi sırada neyimiz var? Oha, ortalığı siktiğimiz bir taksi var. Ee, sıradaki görev şey görevi mi? Polis görevi mi? Sen ne yapıyorsun abicim? Sen bana ne tutuyorsun lan oradan? Amcacım o elindeki sopayı alırım. Dildo mu lan o? O ne lan öyle? Onun ne olduğunu açıklayabilecek misin bana? Şemsiyemiş anasını satayım ya. Öldü zaten amcacığımız. Al abicim şemsiyeyi. Abi niye fırlatıyorsun? <laughs> Çok iyi. Dur bir tane daha al. Al şunu. Al şunu. Belası sikeceğim şunu. Götüne sokacağım şemsiyeyi. Oha. O siktir. Bayağı oha şemsiyeden kahraman ettim. Dur abicim. Hoppa. Alırım ben şemsiyeyi. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya şerefsiz. Ah be, yapamadık. Neyse ya, bir göreve gidelim. Kim uğraşır? Bir dakika. Bu araba oldukça güzel bir şeye benziyor.
Abicim amma kolay abi arabayı açmak. Aa, ambulans. Bir dakika, ambulans. Ne? Ne oldu? Hı? Herif kayboldu abi. Bana mı öyle geldi? Hayal görmedim herhalde. Bir dakika, aa, polis yeri buradaymış anasını satayım ya. Tabii ben basmayı unutunca. Aa, burası direkt şey. Görev yeri. Lanet olsun ya. Dur. Başka var mı görevimiz? No. Onu istemiyorum. Bunu kesinlikle istemiyorum. Ya Fashion Advance'ı sikeyim. Ha? Martial Arts Club. Ya tamam, ben görevime giderim abicim. Dur bakayım. Hop. Bye bye. Ters yoldan gidiyoruz. Abi ya Türkiye gibi sağ şeritten gitmeye çalışıyorum anasını satayım. Aa! Slow motion'a giriyor. Bir dakika. Neyle gidiyoruz? Oha! Aa! Şemsiye açtım lan. <laughs> Çok iyi oğlum. <laughs> Mükemmel. Dur dur dur. Şerif. <laughs> Abi vurmam lazım şemsiyeyle. Oho! Şemsiyenin ömrünü bitirdim anasını satayım. Dur ya, ben bu arabayı alayım. Ya polis. Sikeyim polisi ya. Polis amcacım, sen şu ana kadar beni yakalayabilirdin biliyorsun değil mi, ben arabayı binene kadar? Beni ara sokakta kovalayacaksın. İddialara bak. Hoppa. Hoppa. Görüşürüz. Abi ben görev alamam böyle. Dur. Seni de bir sikeyim. Bye bye. Abi varil mi? Catch me if you can. Gel bakayım. Hoppa. E abim ben sana hala kaçamadım. Aa, iki polis mi olduk? Aa, o yüzden tabii birazcık taşaklı polis. Dur bakayım, ben şurada bir şey deneyeceğim. Buna basıyoruz abi. Yukarı mı ileriye mi basacağım? Olmadı. Olmadı abi. Ya şu okta o bahsettiği şey çok deliydi abi. Öndeki arabaya atlayabiliyorsun. Aa, kurtuldum polisten. Bir dakika, bir test yapacağım abi. Ay senin gibi duran araca koyayım. Oo, bu güzelmiş. Ha, gerek yok. Nasıl olsa buluruz abi. Ben yine polis mekanına geri gideyim. Ben camdan dışarı bakayım abi. Hadi canım. Evet. Güzel. Hadi. Abi neden slow motion'a girmiyorsun? Adam gibi hareket eden araç yok abi. Ya. Cidden bu şehrin insanı çok ot abicim ya. Hiç macera arayan adamı yok yani. Böyle dolanıyoruz boş boş. Ha amcacım. Amcacım ayağına dokundum, sen de yani drama queen'lik yapma. Bu arada çok uzattım yol anasını satayım ya. Camdan dışarı bakayım birazcık daha. Bakayım böyle açıkken kapı drift yapabiliyor muyum? Hayvan oğlu hayvan yapıyor. Nasıl? Hadi abi, hangi tuşa basıyorsun? Abi neden atlayamıyor ya? Hangisine batıp atlayacağım? Şeye mi basacağım aslında? Dur bir test edelim. Ya yine mi polis? Ay, ananı sikeceğim ben senin polis. Bu neymiş?
Oh oh oh, becerdim. Yemin ederim becerdim. Recover, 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 recover. Arabanın üstüne çıksana. Ha ya, yana git, yana git, yana git, yana git, yana git, yana git, yana git. Recover, recover. Ulan polis kovalıyor bir de. Git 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 kapıya. Fuck yeah. Oha, kapının içine girdim. Dur ben şu polisi de bir sikeyim de. Şu polisi bir sikmek lazım abicim. Şu polisi bir sikelim. Ya. Hoppa. Aa, iki tane polis birden mi? Hmm. Hay anasını satayım ya. Bu araçtan bir hayır olmazmış abicim. O ateş ediyorlar lan bana. Orospu çocuklarına bak. Benim silahım yok anasını satayım. Gel ben seni şimdi sikmiyorum belanı. Ben senin silahını alacağım lan yerden. Alırım ben o silahı. O silahı alırım. Oh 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 oh. Oh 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 oh, ölme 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 ölme. Tamam polis abi, polis abi, tamam. Ya siktir git ya. Abi nedir bu ızdırap ya? Bütün herkes beni kovalıyor anasını satayım. Hadi hadi kurtul şuradan. Bas gaza. Bas gaza. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Ya hayır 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 hayır. Başka polis istemiyorum. Siktir git. Güzel. Hadi atla şunu. Atla atla atla. Atla. Aa, atlayamadım. Güzel. Şimdi bas gaza abi. Şu öndeki aracı atlayacağım. Atlayamayacağım anasını satayım. Öndeki araç iyi de oldukça. Bu bok gibi tırları falan binmem. Şimdi drift zamanı. Güzel. Tabi yapamadık adam gibi. Abi üç yıldız ettik ya, lanet olsun. Çok kötü oldu bu. Beni kaç saniyedir kovalıyorlar? Bayağı saniyedir kovalıyorlar abi. Ve yakalanırsam bittim. Hadi abi ucunda. Oh be. Yemin ederim kurtuldum. Oh. Helal olsun. Güzel. Ve altı yüz on altı metre. Artık burayı geçeyim yani. Hele şükür kavuşturana ya. Aha şurada bir şey var. Çanta. Galiba beş bin dolar çantalardan biri de. Bir dakika, nasıl oluyor şimdi bu? Nasıl hedef alıyoruz? Ha tamam, klasik muhabbet. Oldukça iyi abi. Beleşe silahım oldu. Hatta ezdiğim polisin de silahını alsaydım. Bakalım, aç şu kutuyu. F- Yey. Artık paraya para demiyoruz kanka. Bastım paraları lecnayla. Abi elimle silahla göreve giriyorum anasını satayım. Ayıp
Inspector.
Away.
denen bir şey var.
I'm glad you're here. What do you know about the underground racing circuit?
Ben gelince ışıklarımı söndürdün hemen abicim. Dur.
Well, they drive fast. Occasionally they crash into something.
Yeah, and occasionally they end up killing each other.
Hı hı.
Hmm. Well, that's manslaughter at best.
Evet aynen öyle.
But these last couple of files don't feel like manslaughter to me. It's got more of a deliberate feel to it.
Ne olaylar dönüyor ki?
You want me to check it out?
Ha, herkes
Yeah. Get into the circuit and see what you can find out.
bakalım yine biz ee, köstebeklik yapıyoruz yani zaten.
All right. See you.
Ne var ne yok inceleyeceğiz abicim. Yapacak bir şey yok. Seni öldüremiyor muyum? Silahı neyle değiştirebiliyoruz? Bir dakika, ben neyi arayacağım? Text Jackie from...
Oh yes, yarışacak mıyım? Ciddi yarışacak mıyım? Mahvederim oğlum. Yes, he's a friend of a friend. Big Ray said I'll let you know you'll call. Okay. Şimdi ben Ace'i bir arayayım abi. Ace. <laughs> Ace. Ace Reis'i bir arayayım.
I'm Wei.
Buyur abi.
Wei Shen. You up for a race?
Hmm.
Long as you don't mind losing.
Tabi araba bulmam lazım bunun için önce. Take the impounded car. Bakalım hangi araçmış bu. Ha siktir lan. Ben bu araçla mahvederim oğlum. Abi bir dakika, burada bir ışık huzmesi var. Abi kim bu? Sen sen kendini ne sanıyorsun abicim? Neyle silah değiştiriyoruz? Neyle silah değiştiriyoruz abi? Neyle silah değiştiriyoruz lan? Dur bir dakika, ben silah değiştirmem lazım abi. Bu olmaz yoksa böyle. Silahı değiştirmem lazım. Değiştirmem lazım. Değiştiremiyor muyum abi? Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Yok mu bunun olayı abi? Oğlum elimde silah vardı. Nereye gitti lan? Dur. Yuk- yukarıya basınca bu çıkıyor. Aşağıya basınca çıkmıyor mu hiçbir şey abi? Beni üzüyorsun şu anda. Ben Use Health Shrine yapacağım abi. Ne yapıyor abi bu? Mum yakıyor. Dilek tutacak galiba. Ha, geleneklerine bağlı kardeşim de çok gereksiz bir iş yapıyorsun. <laughs> Bunu da belirteyim. Şu anda bu abi de ne yaparım biliyor musun? Bacağını kırarım. Görüşürüz. Herif öldü abi. Kötü adam olunca hemen ölmüyorlar. Masum biri olunca bir vuruşta ölüyor abi. Bu oyunun olayı bu. Yalnız bu arabayla ben anasını bile hiç acımam yani. Mahvederim oğlum ben bu adamları. Nereye bağlanıyorum lan ben? Ama yalnız benim bu arabayla dikkat etmem lazım. Yoksa pislik bir şey... Yani pislik bir kaza yapmak istemiyorum. Sıkıştırmayın beni. Güzel. Devam et. Devam et. Bas gaza. Mükemmel. Oh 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 oh! Güzel. Mekana geldik. Şimdi abi yarışacak mıyım?